Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere chialı fit muhallebi yapıyoruz ya da fit tatlı yapıyoruz. Ara öğünlerinizde atıştırmalık hafif bir tatlı yapacağız. Bunun için malzemelerimiz şöyle bir kaseye 1-2 yemek kaşığı chia tohumu koyuyoruz. Şöyle tatlandırmak için de 1 tatlı kaşığı bal. Balın yerine pekmez ya da tatlandırıcı kullanabilirsiniz. Ve 1 su bardağı kadar sütümüzü koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz tatlımızı. Şimdi bunu buzdolabına koyacağız. 15 dakika arayla karıştıracağız. Her yerine eşit şekilde tohumlar şişsin diye. 1-2 saat bekledikten sonra da tatlımız hazır olacak. Üstüne de meyveli sosunu yapacağız. 15 dakikamız doldu dolapta. Şöyle karıştırıyoruz, dibine çökmüş. Bakın şişmeye başlamışlar. Şöyle karıştıralım. Üzerinde çıkan diğer tohumlar da şişsin. Alttakiler gibi. Şöyle karıştıralım. Evet. Şimdi bu şekilde karıştırdıktan sonra artık bir daha karıştırmamıza gerek yok. Çünkü bakın hepsi sütle buluştu. Şimdi 1-2 saat dolapta kalsın tatlımız. İyice şiştikten sonra tohumlar üstüne istediğimiz meyvelerle sos yapacağız. Chialı tatlımız hazır. Chialar şişti içinde. Üzerine vişneyi çekirdeklerinden çıkarıp şu şekilde ben rondodan geçirdim. Siz istediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. İçine pudra şekeri koyabilirsiniz. Bal koyabilirsiniz lezzetine göre. Bu şekilde üstüne koyuyoruz.